Evet arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Editon'da arkadaşlar kardan adam yapılışını göstereceğiz arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar oda açıyorum arkadaşlar. Yürüyen kardan adamı yapacağız arkadaşlar. Ve düz yol açıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şey yazıya tıklayarak en alta iniyorum arkadaşlar. Şurada yanında arkadaşlar End Stone'nin yanında arkadaşlar Snow var. Snow'u alıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan arkadaşlar ben şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Kardan adam yapılışı için arkadaşlar şu arkadaşlar kütüphane fotoğraf, fotoğrafına tıklayarak arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kafa var arkadaşlar. Giant or Lantern fark etmez. Pumpkin ikisi de oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kardan adamımızın yapılışına geçelim. İlk olarak arkadaşlar bunlardan iki tane döşüyoruz. Ve arkadaşlar üstüne de bundan döşeyerek arkadaşlar kardan adamımız arkadaşlar yürüyen bir kardan adamımız arkadaşlar yürüyor, bekliyoruz biraz. Yürüyor arkadaşlar. Yürüdükçe arkadaşlar her yer kar oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sona ermektedir. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve yorumlarınızı da bekliyoruz.